Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Twinler Oyunda kanalından Hakan.
Ben de Gökhan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar bir yeni bir videoyla karşınızdayız. İki gün boyunca düşündük ve yeni bir içerik konusunda mütabakata vardık arkadaşlar. Bu yapacağımız challenge, eğer kardeşim videoda eğer beni yenmiş olursa videonun içinde oyuncuyu ben sileceğim arkadaşlar. Ama maçı şayet ben kazanırsam yükleyeceğimiz üçüncü videonun girişinde kardeşim kendi oyuncusunu silecek arkadaşlar. Videomuzun içeriği böyle. İsterseniz maça geçelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaş maçından maça, maçımıza geçelim arkadaşlar. Size daha fazla bekletmeyelim. Video uzamasın. Buradan seçelim arkadaşlar. Birbirimizi seçiyoruz şu an. Oyun yüklüyor şu an arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Rakip bekleniyor. Birazcık kısalım, telif yemeyelim arkadaşlar YouTube'dan. Bakalım maçımızın neticesi ne olacak? Biz de çok merak ediyoruz.
Bu silinecek oyuncular arkadaşlar e, siyah top nadirliğinde oyuncular olacak. Bunun da bilgisini vermiş olayım.
Ve maça geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Kardeşim sana başarılar dilemek istiyorum.
Sana da kardeşim başarılar. İnşallah iyi bir maç olur. İnşallah maçı kazanan ben olurum.
Spikerliği arkadaşlar kardeşimle ben üstleneceğiz. Yarı kardeşim konuşacak, yarı ben konuşacağım. Oyunun spikerini kullanmayacağız arkadaşlar. Spikerim, spikerimiz ikimiz olacağız arkadaşlar. Bakalım performansımız nasıl olacak ve maçımıza başlıyoruz.
İnşallah spikerliğimizi beğenirsiniz arkadaşlar. Ben kendim kendi adıma iddialı olduğumu düşünüyorum ve maça başlıyor. Taraf Roma takımı, iki takıma da başarılar. Şimdi topu Alaba aldı. Alaba savunmasındaki Pique oynadı. Pique topu aldı. Cafu. Cafu topu aldı. Cafu hemen verdi. Francesco Totti. Totti Messi'nin koşu yoluna. Messi müthiş hareketler. Messi sıyrıldı. Messi vuruyor. Korner.
Evet arkadaşlar, dakika dört. Topa dokunamadan korneri yedim bile. İnşallah buradan gol yemeyiz. Kardeşimin kornerleri çok iyidir arkadaşlar. Çok iyi kullanıyor. Ben de iyi kullanıyorum ama bakalım şans işi korner biraz daha.
Orta.
Oho. Çok kötü bir orta. Dakika beş. İnanılmaz kötü bir orta. Out. İleriye dondurma oynayacak. Kylian Mbappe'ye güveniyorum arkadaşlar. Yüzük forvetim. Mbappe, Neymar'la oynadık. Neymar. Joao Felix. Joao Felix'ten akıl almaz pas Pique'de kaldı.
Şimdi topu alan Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho. Ronaldinho ilerliyor eksen etrafında. Ronaldinho verdi Messi'ye. Messi sıyrılamadı Marquinhos. Topu şimdi tekrardan kazanıyoruz. De Ligt. De Ligt yine aynı hatayı yapma De Ligt.
Alaba. Alaba Ronaldinho. Ronaldinho, Neymar, Neymar koş yoluna, Ronaldo savunmaya çarptı top.
Hadi Kimi? Hadi De Bruyne. De Bruyne karşı atak şansı Cristiano Ronaldo'nun önüne. Pique. Pique bir duvar gibi girdi araya. Ve ataktan önledi. Ve faul.
Arkadaşlar şu anda uzaktan ölü yaprak vuruşu deneyeceğim arkadaşlar. Çok üstünde çalıştım. İnşallah diyeceğim ama rakibe verdi faulü. Oyun fake attı adeta.
<laughs> Videonun içinde böyle durumlara düşmek de biraz eğlendirici ve sevindirici oldu arkadaşlar. Bakalım Ronaldo'nun önüne Cafu hata yapmadı. Donnarumma ileri oynadı. David Alaba. Alaba ileri Ronaldinho Gaúcho. Neymar'a verdi. Neymar Cristiano Ronaldo ile oynadı. No- Neymar. Neymar yine aldı önüne. Neymar sol kanattan ileriye doğru çıktı. Neymar. Neymar içeri girmedi. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo.
Ronaldo ve kaleci.
Kaleci.
İnanılmaz bir pozisyon. Gianluigi Donnarumma topu kurtarmayı başardı.
O koca ellerine kurban diyorum dondurma için. Messi korneri kullandı. Arka bölüme Neymar topu dışarı yolladı. Neymar topu dışarı yolladı. Müsait bir pozisyon Neymar için. Dakika sıfır sıfır arkadaşlar. Biraz daha bastırma ihtiyacım var. Mbappe'yi de kullanıp maç almak gayretindeyim.
Takımımızdan istediği oyuncuyu silecek arkadaşlar. Bendeki ikonik oyunculardan isterse de silebilir. Yani çıkardığım yeni ikonik oyuncular, Totti olsun, Cafu olsun, istediği oyuncular serbest arkadaşlar. Bakalım maçı kim alacak? Uzun top geçmedi.
Evet arkadaşlar. Bu arada PES iki bin yirmi eğer derken videoyu böldüm. Şut geldi Mbappe kaleci. Evet arkadaşlar. Ee, eğer top açılımları, Club Selection'lar yeniden gelirse bunu da videoya alırız arkadaşlar. Top açılımları yapabiliriz. G P olsun, MyClub parası olsun. Elimizden geldiğince yapacağız arkadaşlar sizin için. Sizin isterseniz yapabiliriz. Videolar videonun altında belirtin lütfen. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Pique. Pique defansında oynadı. Jongleci dondurmaya. Dondurma diyorum arkadaşlar ben dondurmaya. De Ligt. Alaba oynadı. Sol bekten çıkıyor ileri. Neymar oynadı. Neymar, Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldo, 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 Marquinhos. Dondurma ileri attı topu. Kylian Mbappe, Matthijs de Ligt araya girdi. Ronaldinho, Garchoa. Garchoa oynadı. De Bruyne'den sekti top. Cafu. Cafu Totti. Tot.
Totti aldı şimdi Ronaldo. Ronaldo gol pozisyonu olabilir. Messi sıyrılamıyor rakibinden. Lionel Messi. Şimdi Joshua Kimmich. kırk beşinci dakika sıfır sıfırlık beraberlik sürüyor şimdi. Ronaldo, Messi, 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 Messi vuramadı. İlk yarı bitiyor.
Bu maç sıfır sıfır bitmeyecek.
Asla bitmeyecek. Şimdi ben oyuncumu değiştireceğim arkadaşlar. Formsuz Ronaldo'nun yerine Pierre-Emerick Aubameyang'a güvenmek istiyorum. Zorda kullandığım bir forvet. Gerçekten çok işe yarıyor. Bakalım inşallah galibiyeti getiren golleri Aubameyang'la bulmaya çalışacağım.
Ve ikinci yarı başlıyor arkadaşlar benim vuruşumla. Kimi? Kimi? De Bruyne verdi. De Bruyne, Cristiano Ronaldo, Ronaldo Mbappe'yi gördü. Mbappe, Mbappe vur, durdurmadı savunma. Marquinhos. Marquinhos'la Messi mücadelesi. Top alan Kimi diyecek?
Ronaldinho araya girdi şimdi. Pierre-Emerick Aubameyang sıyrıldı. Pierre-Emerick Aubameyang bir hareketi daha yapamadı.
Aferin Arnold. Aferin Arnold diyorum. Pique, adeta duvar gibi Pique. İnanılmaz bir futbolcu. Gerard Pique, P E S'in usta isimlerinden bence oyuncu olarak. Takımınızda varsa mutlak oynatın diyeceğim. Mbappe kalesi boş mu? Kale boş. Joao Felix. Ama Donnarumma kalesine erken döndü. Dakika elli altıyı geçmek üzere. Top alan Cafu. Oynadı Totti'ye. Kimi? Kimi? Oynadı ileriye doğru Pierre-Emerick Aubameyang'a ve geçirmeyen doksan dokuzluk De Ligt. Kimi? Kimi? Sözü biraz da kardeşime vermek istiyorum. Birazcık da o yorum yapsın.
Ronaldinho pası arkadaşlar ceza alanına doğru savunma karşılıyor. Şimdi topu alan Marquinhos. Marquinhos uzun mesafeli gönderdi topunu Pique karşıladı. Gerilerden Felix geldi. Felix hata yaptı orada Neymar'ı. Neymar yine Pique. İnanılmaz bir futbolcu Pique. De Ligt şimdi De Ligt adamını kaçırdı orada. Kylian Mbappe müthiş çıkarttı gerçekten. Koca ellerine kurban derken yine Mbappe vuruyor. Yine kaleci Donnarumma. Cafu ile Ronaldo beraber topa koştu. Cafu topu almaya çalışacak ama Ronaldo sıyrıldı bir anlık hareketle. Cristiano Ronaldo şut açısına Ronaldo vuruyor ve top dışarı gidiyor. Müthiş bir plase. Donnarumma arkadaşlarına kızdı ama top yandan süzülerek dışarı gidiyor, out.
Evet arkadaşlar, az önce çok güzel bir gol kaçırdım. Bunun üzüntüsündeyim hala. Ronaldo ile iyi açıyı da bulmuştum. Çok da golüm var öyle ama bu sefer olmadı.
Şimdi Aubameyang, Aubameyang, Ronaldinho yine yanlış pas. Gerçekten şu pas tercihlerimize biraz başarılı olabilsek bu maç içinde ama çok gol atacağız ama bir türlü o istek başarı gelmedi. Pique, Pique adamı yine kaçırmadı. Kimi topa müdahale eden isim. Kevin De Bruyne müthiş kaçırdı Ronaldo'yu. Ronaldo ceza alanında. Ronaldo yatırdı rakibini. Ronaldo vuruyor ve kaleci Donnarumma. Cafu'yu çok iyi bir bilek hareketiyle geçmişti oysa ki. Ama golü yapamadı. Ronaldinho kurtardı orada. Ronaldinho. Ronaldinho Neymar'a. Neymar şimdi Pierre-Emerick Aubameyang, Messi, Aubameyang, Aubameyang ve kaleci kurtarıyor.
Şimdi Messi top aldı. Messi verdi. Neymar ve gol! Top ağlarda gol! Neymar atıyor ve bir sıfır öne geçiyor Roma takımı. Gol Neymar. seksen beş dakika bekledik gol için ama son anda atıyoruz golü. Bakalım bir bir olacak mı?
Evet arkadaşlar, yediğim gol için çok üzgünüm. Marquinhos'u yedek kulübesine bırakacağım sonraki maçta, onu görmeyeceksiniz. E, derken Mbappe, Mbappe uzaktan vurdu. E, olmadı. Francesco Totti dakika seksen yedi top al.
Yine uzun bir top şimdi. Spikerliğini devraldım ama Abubayak, Abubayak vuruyor kaleci. Messi ve gol! Lionel Messi attı iki sıfır. iki sıfır buluyoruz arkadaşlar. Gol Lionel Messi. Son beş dakikada çok iyi bir iş çıkarıyoruz. doksan artı bire giriyoruz artık. Barcelona takımın işini tamamen bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, biletimi kesti. Kardeşim sağ olsun. Bir gol atmak için ama maç bitti arkadaşlar.
Maç bitti arkadaşlar. Maçı biz kazanıyoruz. Böyle demek oluyor ki yükleyeceğimiz üçüncü videoda kardeşim siyah top nadirliğinde bir oyuncusunu silecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok üzgünüm şu an. Bir siyah top futbolcumu sileceğim arkadaşlar. Bu futbolcuyu nasıl yapacağız diye kardeşimle tartışacağız. Ama büyük ihtimal G harfiyle başlayan bir futbolcumu sileceğim arkadaşlar. İçeriğimiz de bu olsun. Üçüncü videomuzda bunu göstereceğiz arkadaşlar size. Merak etmeyin. Hile hurda bizde olmaz arkadaşlar.
Biz tamamen üç senedir bu oyunu oynuyoruz. Tamamen kendi emek ve bilek hakkımızla buralara geldik arkadaşlar. İnşallah siz de izler ve beğenirsiniz. Sizler için güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Emeğimize saygı, bir like, bir abonelik yeter bize arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim de dediği gibi daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.